Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere kabak yemeği tarifimi paylaşacağım. Başlayayım. Tencereme göz kararı biraz zeytinyağı aldım. 2 adet soğanım var. 7-8 diş sarımsağım var. Tencereme alıyorum. Biraz kavuracağım. Soğanlarım kavruldu. Soğanlarımın üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı da domates salçası. Bir adet olgunlaşmamış domates kullanıyorum ben arkadaşlar. Şöyle minik minik doğradım. Ekşilik vermesi için olgunlaşmamış domates kullanıyorum. 2 adet kabuğu alınmış domatesim ilave ediyorum. 2 adet kabağım var arkadaşlar. Yarım ay şeklinde doğradım. Tencereme ilave ediyorum. 1-2 dakika kavuracağım. Kabaklarım 1-2 dakika kavruldu. 2 yemek kaşığı kadar da pirinç ilave ediyorum.
Göz kararı su. Bu kadar yeterli olacaktır. 2 çay kaşığı kadar tuz. Ben biraz kırmızı toz biber kullanıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Yarım saat sonunda pişmiş olacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar yemeğim pişti. Burada biraz maydanoz ve taze nane var. Şöyle yemeğimin üzerine alıyorum. Umarım beğendiğiniz bir tarif olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, hayırlı günler.